Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında kaşarlı kaburga yapacağız. Buyurun malzemelere geçelim. Bir tane kuzu kaburga, 150 gram rendelenmiş kaşar peyniri, 2 tane közlenmiş doğranmış patlıcan, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 2 tatlı kaşığı tuz, iğne ve ipliğe ihtiyacımız var. Buyurun yapmaya geçelim. Patlıcanlarımızı bir kaba alalım. Şöyle biraz tuz. Karıştıralım. Kaşar peynirimizi de karıştırıyoruz. Etimizi alalım. Şöyle elimizle tuzunu, kekiğini, kırmızı biberini elimizle sürelim. İçini de güzelce sürelim elimizle, baharatlayalım. Ters çevirip şimdi kaburgamızın içini dolduracağız. Karıştırdığımız harcı. Evet, güzelce etimizin içini doldurduk. Şöyle dikmeye başlıyoruz. Etimizi güzelce diktik. Yağlı kağıdı güzelce her tarafına sarıyoruz.
Fırınımı da 200 dereceye açtım. Alt üst ayara. Yağlı kağıdımıza güzel sardık. Şimdi alüminyum folyo ile iyicene hava almayacak şekilde sarıyoruz. Etimizi güzelce sardık. Tepsimize koyuyoruz. Fırınımızı da alt üst ayarda 200 derecede 2,5 saat pişireceğiz etimizi. Borcama da su koyuyoruz fırının aşağısına. Kaşarlı kuzu kaburgamız servise hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.